Sevgili dostlarım, sevgili Bordo Berelilerim, aylar sonra kamera karşısındayım. Neden? Çünkü TÜİK yeni verileri açıkladı. iki bin yirmi üç TÜİK verileri birçok sürprizi barındırıyor. En güncel veriler olduğu için İstanbul'a geldim, stüdyoya girdim ve bunları anlatmak üzere karşınızdayım. Malumunuz Ağustos ayında iki bin yirmi dört videolarımı çekmiştim ve YouTube kanalıma yüklemiştim. Orada nüfusla ilgili anlattığım video hangisi ise ilgili videoya gidiyorsunuz. Bu söylediğim yeni verileri altına not olarak yazıyorsunuz ya da video ders notunuzda ilgili düzeltmeyi yapıyorsunuz. Evet, TÜİK verileri gerçekten ilginç sürprizler barındırıyor. Ne gibi sürprizler? Tarihteki en düşük nüfus artış hızı yaşandı. Binde bir nokta bir. Türkiye için tehlike sinyalleri çalıyor. Yani devlet boşuna nüfus arttırıcı politika gütmüyormuş demek ki. Tarihteki en düşük nüfus artış hızı yaşandı. Bakın İkinci Dünya Savaşı'nda bile bu kadar düşmedi. O tarihte binde ondu. Pandemi döneminde binde beşe düştü ama şu anda binde bir nokta bir. Bu veriler fevkalade önemli. Peki başka ne veriler var? Onları ilerletelim. Nüfusumuz, toplam nüfusumuz seksen beş milyon üç yüz yetmiş iki bin üç yüz yetmiş yedi oldu. Bakın buradaki rakamın hepsini ezberlemeyin. Burada önemli olan nüfus miktarımız yine arttı. Ama buradaki küsuratı böyle süngerin suyu çekmesi gibi bütün bilgileri çekmeyin, ezberlemeyin. Siz sadece şunu bilin, seksen beş milyonu aştı nüfusumuz, bunu bilmeniz yeterli. Erkek nüfus oranı yüzde elli nokta bir, yani değişen bir şey yok. Erkekler sayıca ve oranca daha fazla. Tıpkı diğer yıllardaki gibi. Ancak burada bir şeyi şerh düşeyim. Türkiye'nin toplam nüfusunda erkek miktarı ve erkek oranı fazladır. Fakat altmış beş yaşın üstüne baktığın zaman kadın oranı erkek oranından daha fazla. Sebep? Çünkü erkekler daha erken ölüyor. Nedeni bu. Aritmetik nüfus yoğunluğumuz değişmedi. Kilometre kareye yine yüz on bir kişi düşüyor. Burada şöyle bir yanılgıya düşebilirsiniz. Hocam toplam nüfus arttıysa yüz ölçüm de değişmediğine göre aritmetik nüfus yoğunluğu nasıl değişmez? Neden artmaz? Yani yüz on biri yüz on iki yapacak kadar bir artış yok. Dolayısıyla yüz on bir nokta küsur olduğu için yine yüz on birde sabit kaldı. Türkiye'de kilometre kareye düşen insan sayısı değişmedi. Bu arada daha önceki derslerimden biliyorsunuz ki nüfus yoğunluğu nerede fazla, nerede az bunları kesinlikle bilmeniz lazım. Yani Türkiye haritasını göz önüne getirdiğin zaman Karadeniz'in Doğu Karadeniz kıyısında, Batı Karadeniz'in kıyısında, İstanbul'da Çatalca, Kocaeli bölümünde, Ege'de, İzmir çevresinde, Akdeniz bölgesinde, Antalya'da, Hatay'da, Güneydoğu'da, Gaziantep ve Şanlıurfa'da, Doğu Anadolu'da, Elazığ, Malatya'da, İç Anadolu'da ise Ankara, Eskişehir çevresinde nüfusun yoğunlaştığını bileceksiniz. Bunların nedenlerini zaten yorumlamıştık bol bol YouTube videolarımızda. Yine aynı şekilde orası devam ediyor. Şimdi diğer verilere geçiyorum. Çalışma çağındaki nüfus yüzde altmış sekiz nokta üç yani arttı. Bakın bu rakamı da ezberlemeyin. Çocuk yaş grubu yüzde yirmi bir nokta dört azaldı.
Yaşlı grubu arttı. Buradaki rakamlar önemli değil. Tekraren söylüyorum. Neyi bileceksiniz arkadaşlar? Yaşlı nüfusun artışı devam ediyor. Çocuk nüfusun azalışı devam ediyor. Oran olarak azalışı yoksa miktar olarak artıyor. Peki burada nasıl bir yorum yapabilirim? Şimdi çocuk nüfus bir piramit, nüfus piramidi düşündüğün zaman çocuk nüfus neydi? Çocuk nüfus piramidin tabanını oluşturuyordu. O zaman çocuklardaki artış oranı azaldığına göre piramidin tabanı ne olacaktır? Biraz daha daralıyor. Yaşlılar neredeydi? Piramidin üstündeydi. Dolayısıyla yaşlıların oranı arttığı için piramidin tavanı yani üstü biraz daha genişliyor. Bunu bilmiş oldunuz. iki bin yedi ile iki bin yirmi üç arasındaki piramitlere, nüfus yaş gruplarına dağılışına bakalım. Bakınız iki bin yedide yüzde yirmi altı idi, yüzde yirmi bire düştü. Hangi yaş grubu? sıfır on dört yaş grubu. Dolayısıyla bakın piramidin tabanını şurası oluşturuyor. Önceden piramidin taban genişliği böyleyken şu anda şu anda böyle. Dolayısıyla taban biraz daha daralmış oldu. Yaşlılar ilk defa yüzde onu aşmış oldu. Bu neyi gösterir? Ülkenin ortalama yaşam süresinin uzadığını, ülkenin ortanca yaşının arttığını, ülkede beslenme ve sağlık hizmetlerinin iyileştiğini, yani aslında böyle yorumlanıyor. Türkiye'nin biraz daha geliştiğini yorumlatıyor. Bunları da söylemiş olduk. Ve geldik Türkiye'nin nüfus artış hızına. Şu grafiğe bakın arkadaşlar. iki bin yediden bu yana Türkiye'nin nüfus artış hızında azalışlar, artışlar oldu. iki bin yirmide pandemiden dolayı binde beşlere düşmüştü nüfus artış hızımız. iki bin yirmi üçte binde bir nokta bire düştü. Bu veri kesinlikle çok önemli. Neden düşmüştür? Neden düşmüştür Türkiye'nin nüfus artış hızı? Nedeni sizsiniz. Niye? Evlenmiyorsunuz. Neden evlenmiyorsunuz? Size de tabii bir dokunsak bin ah işiteceğiz. Espri olarak söylüyorum tabii, evlenmek kolaydı da siz mi evlenmiyorsunuz? Ülkedeki ekonomik koşullar olabilir. İnsanların evlenmemesi, çocuk yapmaması ve nüfus artış hızının bu kadar düşmesi. Başka nedenler neler olabilir? Sosyologlara bırakıyorum. Ama coğrafi olarak tarihteki en düşük nüfus artış hızı yaşanmıştır diyorum. Türkiye'nin doğum hızı azaldı. Doğumlar azaldı, evlilikler azaldı, doğan çocuk sayısı azaldı. Yine piramidin tabanını daraltıyor. Bakınız iki bin yedide piramit tabanı böyleyken iki bin yirmi üçte şöyle oldu. Çok net görünüyor. Mesela burada sıfır beş yaş grubundaki kız nüfusuna baktığın zaman yüzde dörtlük bir oran kaplıyormuş şurada. Ama iki bin yirmi üçe baktığın zaman yüzde üçe tekabül ediyor. Yine erkek nüfusunda yüzde üçe tekabül ediyor. Oysa iki bin yediye baktığınız zaman bakın burada erkek nüfus yüzde dördün üstünde bir oran kaplıyor. Dolayısıyla piramidin tabanı daralmaya devam etti. Yaşlı nüfus ve ortanca yaş arttı. Ortanca yaş neydi? seksen beş milyon küsur insanı yaş sayısına göre diziyorsunuz arkadaşlar. En küçük yaştan en yaşlıya göre seksen beş milyon insanı dizdiğinizde tam ortadaki kişiyi seçiyorsunuz. Bu ortanca yaş oluyor. Dolayısıyla Türkiye'de yaşlı nüfusun artmış olması ortanca yaşı da biraz daha yukarı çıkarmıştır. Toplam yaş bağımlılık oranı da dolayısıyla artmış oluyor. Peki Türkiye'de nüfus yoğunluğu illere göre nasıl oldu? İstanbul yine değişmedi. Nüfusu en yoğun olan ilimizdir. Kilometre kare üç binin üstünde insan düşüyor. Ve yine Türkiye'de nüfus artı nüfus yoğunluğunun en az olduğu il Tunceli olmuştur. on birde on iki kişi olmuş. Tunceli on bir kişiydi. Demek ki bir kişi Tunceli'ye geri dönmüş. Dolayısıyla bu da Tunceli'nin yine de nüfus yoğunluğu en az olan il olduğu gerçeğini değiştirmedi. Değişmeyen şeylerden biri de Bayburt. Bayburt hala nüfus miktarı en az olan ilimizdir. Tekraren söylüyorum, ünlem koyuyorum. Nüfus miktarı en az olan Bayburt, nüfus yoğunluğu en az olan Tunceli. Bunları karıştırmayın. Türkiye'nin en yaşlı ili yine Sinop oldu. Türkiye'nin en genç ili de Şanlıurfa oldu. Tabii bunun başka bir ifadesi nedir? Ortanca yaş ne kadar düşükse o il o kadar gençtir. Doğum oranı o kadar fazladır. Bu anlamda Şanlıurfa yine liderliğini koruyor. Sinop'ta arkadaşlar ortanca yaş kırk iki nokta sekiz. O kadar yaşlı var. Şanlıurfa'nın ortanca yaşı ise yirmi bir nokta iki. Demek ki genç nüfus oranı çok fazla. Türkiye'nin ortanca yaşı otuz üç nokta beşten otuz dörde yükseldi. Bunu da söylemiş olalım. İl ve ilçe merkezlerinde oturanların oranı bir sürpriz de burada yaşandı. yüzde doksan üç, kırsal nüfus oranı ise yüzde yedi oldu. Arkadaşlar ilk defa kırsal nüfus biraz daha arttı. Toplamda yine kentsel nüfus fazla yüzde doksan üç ama sürekli azalıyordu kırsal nüfus ama iki bin yirmi üç sayımlarıyla kırsal nüfus azalıyordu, bu sefer artışa geçti. Coğrafik olarak yorumlayalım. Tabii sosyolojik olarak yorumlayacaklar vardır ama coğrafik olarak yorumlaması nedir? Demek ki insanlar deprem riskinden dolayı kent merkezlerini terk etmeye başladı, kırsala yerleşmeye başladı ve bu da kırsal nüfusta bir miktar artışa yol açtı. Yine buradaki en büyük sürprizlerden biri İstanbul'un nüfusu yıllar sonra azaldı. İstanbul zaten en çok göç veren ildi. Evet, bazılarınız şaşırıyor, İstanbul göç alıyor ama aynı zamanda göç de veriyor. Neden İstanbul göç verir? Coğrafi olarak İstanbul'da beklenen büyük İstanbul depremi var biliyorsunuz, Allah korusun diyorum. Ama bekleniyor. Dolayısıyla insanlar İstanbul'u terk etmeye başladı. Bu da toplam nüfus miktarında azalışa yol açtı. Bayburt ve İstanbul'u söylemiş olduk. Türkiye'nin en kalabalık kenti yine İstanbul. İkinci kalabalık, nüfusu en fazla olan kentimiz Ankara, sonra İzmir, Bursa ve Antalya. Nüfusu en fazla olan bu beş ili de bileceksiniz. Nüfusu en az olan ilimiz yine söylüyorum Bayburt diyerek nüfus verilerini tamamlayıp neye geçiyorum? Enerji verilerine. Türkiye her geçen yıl enerji ihtiyacı artan bir ülkedir. Neden? Çünkü Türkiye sanayileşiyor. Türkiye'de nüfus miktarı az da olsa artıyor. Mevcut enerji kaynakları yetmiyor ve kesinlikle bileceksin, Türkiye enerjisi kendine yetmeyen bir ülkedir. Türkiye dışarıdan enerji ithal eden, hatta bu enerji ithalatından dolayı çok fazla dış ticaret açığı veren bir ülkedir. Peki Türkiye'de enerjide lider olan hangi enerji grubu, hangi yakıt grubu, onlara bakalım. Arkadaşlar iki bin yirmi dört verilerine baktığımızda en başta hangisi var? Kömür. Hangi kömür? Hem ithal kömür hem yerli kömür. Bunların kullanımından kaynaklanan bir oran var, yüzde otuz altı nokta üç. Yani Türkiye'de bir yıl boyunca üretilen enerjinin yüzde otuz altı nokta üçü kömür grubuna ait. Bunun içerisinde yerli kömür de var, lignit kömürü de var, taş kömürü de var. Dolayısıyla sen kömür diye bunları gruplayıp ilk sırada kömürün olduğunu bileceksin. Hocam bu oranlar önemli mi? Oran önemli değil. yüzde otuz altı nokta üç diye sana sormaz. Ama birinci sırada hangisi var? Kömür olduğunu bilin. Peki kömür bir fosil yakıt mı? Evet. Havayı kirletir mi? Evet. Dolayısıyla Türkiye'de enerji üretiminde, enerji temininde daha çok fosil yakıtlar kullanılıyor desek hata olur mu? Olmaz. Neden olmaz? Çünkü ikinci sırada doğalgaz var. Doğalgazın toplam enerjideki payı yüzde yirmi bir nokta dört. Doğalgazın yüzde doksan sekizini zaten ithal ediyoruz. İkisini toplarsan ne yaptı? otuz altı, elli altı, elli yedi, yaklaşık yüzde elli sekizi fosil yakıtlardan sağlanıyor Türkiye'deki enerjinin ve büyük kısmı da ithal ediliyor. Geçtim hidroelektrik enerji tamamen yerli kaynaklardan kullanılır. Önemli bir şey söylüyorum, bu kameraya bakarak söylüyorum. ÖSYM sana sorarsa Türkiye'de enerji üretiminde en büyük pay hangi enerji grubuna aittir? Kömür. Ama yerli kaynaklar içerisinde ilk sırada olan hangisi? Buna da hidroelektrik diyeceksin. Yerli kaynaklar arasında ilk sırada. Yine şöyle sorarsa, enerji kaynaklarını biz tükenebilir ve tükenmez diye ayırıyoruz ya. Yani tükenebilir nedir? Fosil yakıtlar, kömür gibi, petrol gibi, doğalgaz gibi kullandıkça tükenir. Bunlara biz fosil ya da tükenebilir ya da yenilenemez enerji kaynağı diyoruz. Ama soru şöyle çıkarsa, yenilenebilir enerji kaynakları, tükenmez enerji kaynakları içerisinde hangisi ilk sıradadır Türkiye'de? Hidroelektrik. Toplamda hangisi ilk sırada? Kömür. Hidroelektrik enerji tamamen yerli kaynaklar. En büyük potansiyelin Doğu Anadolu'da olduğunu, en çok hidroelektrik enerjinin de Güneydoğu'da üretildiğini söylemiştik. Bunda tabii ki Doğu Anadolu'nun coğrafi koşulları etkili, ortalama yükselti fazla, sular akış hızını alarak enerji üretimine büyük katkı sağlıyor. Ve geldim rüzgar. Rüzgarı seviyorum nedense, çünkü rüzgarın enerjideki payı her geçen gün artıyor ve iki bin yirmi üç verilerinde rüzgarın payı kaç olmuş? yüzde on nokta dört. Türkiye zaten batı rüzgarlarına açık bir alanda bulunuyor. Üç tarafı denizlerle çevrili. Genelde rüzgar santralleri deniz kıyısındadır, unutmayın. Çünkü en şiddetli rüzgarlar, en hızlı rüzgarlar denizden gelir. Ve Türkiye'de rüzgar enerjisinin en çok üretildiği, rüzgardan en çok enerji elde ettiğimiz bölgenin de Ege bölgesi olduğunu hatırlatayım. İl olarak sormazlar ama İzmir'in, Balıkesir'in, Çanakkale'nin Rüzgardan çok fazla enerji üreten iller olduğunu, sebebi ülkenin batısında batı rüzgarlarını karşılayan ilk coğrafi bölge üzerinde yer aldıkları için rüzgarın böyle bir enerji payı var. Rüzgar da tamamen yerli kaynaklardan elde edilir ve temiz enerjidir. Havayı kirletmez. Güneş bir adım daha öne geçti. Jeotermalin gerisindeydi. Güneş enerji oranı da yüzde beş nokta yediye çıkarak beşinci sıraya gelmiş oldu. O zaman ilk beşte hangisi yoktur diye sorulursa birinci sırada kömür, ikinci sırada doğalgaz, üç hidroelektrik, dört rüzgar, beş güneş. beşe jeotermal diyebilir. Hayır diyeceksin. Çünkü jeotermalin payı da yüzde üç nokta dört. Jeotermal deyince neresi aklınıza gelecek? Türkiye'nin en kırıklı arazileri nerede? Ege ve Marmara. İlk sırada hangisi? Ege bölgesi akla gelecek. Hatırlayın Denizli Sarayköy, Aydın Germencik, Denizli Kızıldere. Buralarda arazi yapısı çatlaklı olduğu için genç arazi olmasından kaynaklı o çatlaklardan sızan buharlardan enerji elde ediyorlar. Havayı kirletmez. Jeotermal tamamen yerli kaynaklardan elde edilir. Ama Türkiye'deki enerjideki payı oldukça az, yüzde üç nokta dört. Peki güneş enerji potansiyeli en çok nerede? Güneş enerji potansiyeli en çok Güneydoğu Anadolu, İç Anadolu ve Akdeniz bölgesindedir. Güneşin de payı her geçen gün artmaktadır. Neden? Çünkü Türkiye Avrupa'nın en güneşli üçüncü ülkesi. Allah'ın güneşi işte bedavadan. Bunu değerlendirmek gerekir. Verimsiz tarım arazilerine güneş panelleri donatılarak adeta güneş tarlaları oluşturularak güneş enerji payı arttırılmaktadır diyorum. Evet, Türkiye'nin nüfus verileri ve enerji verilerini açıkladım. Hemen video ders notlarınıza gidiyorsunuz. İlgili yerlere revizeleri, düzeltmeleri yapıyorsunuz. Yeni veriler açıklandıkça ben tekrar kamera karşısına geçeceğim. Bugünlük bu kadar. Ben Mehmet Eğit, eğitim her yerde diyerek yaşadığınız coğrafyalara selamlar gönderiyorum.